Merhaba arkadaşlar. Bugün size Tinkercad üzerinden drone yapımını göstereceğim. Başlayalım. İlk olarak bir adet kırmızı kutu alıyoruz. Kutunun üzerindeki bu karşımıza çıkan beyaz kutucuklardan köşedekini seçiyorum. Alt ve yan tarafını ölçülendireceğim. Alt tarafını 30 yapıyorum. Yan tarafını 50 yapıyorum. Üst kısmında burada bulunan beyaz kutucuktan 10 olarak ayarlıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra kutunun üzerine tıkladığımda gelen sekmeden yarıçapını 4 olarak ayarlıyorum. Adımını da 1 olarak ayarlıyorum. Rengini de buradan griyi seçiyorum. Bu bizim drone'umuzun gövdesini oluşturacak. Şimdilik bunu kenara koyuyorum. Kenara koyduktan sonra bir adet daha kırmızı kutu alıyorum. Ölçülerini aynı şekilde 120 yapıyorum alt tarafını. Yan tarafını 8 yapıyorum. Üst tarafını da 4 yapıyorum. Buradan tekrardan yarıçapını 2 olarak ayarlıyorum. Adımını da 1 olarak ayarlıyorum. Bu şekilde bir görünüm elde etmemiz gerekiyor. Rengini de griyi seçiyorum yine. Bunu da kenara koyduktan sonra bir tane silindir alıyorum. Silindirimin ölçülerini alt kısmını 10, yan kısmını 10, yüksekliğini de 12 olacak şekilde ayarlıyorum. Bunun rengini buradan griyi tekrardan seçiyorum ve buradan taraflarını, bevelini ve segmentini son kısma getiriyorum. Yani tarafları 64, beveli 2.5, segmenti 10 olacak şekilde. Ardından bunu kopyalıyorum. Burada duplicate kısmından veya Ctrl D ile de yapabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra yeni silindirim buraya geldi. Ve bunun ölçülerinde tekrardan alt kısmını 2, yan kısmını 2 ve birazcık yakınlaşıyorum. Yüksekliğini de 16 olacak şekilde ayarlıyorum. Daha sonra bu iki silindirimi seçiyorum ve buradan hizala kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buradan orta kısmı, buradan da orta kısmı seçiyorum. Gördüğümüz üzere şu anda silindirimiz istediğimiz gibi oldu. Küçük silindirin rengini biraz koyultmak istiyorum. Bu şekilde.
Bunu da kenara koyduktan sonra önce gruplayalım, ondan sonra kenara koyalım. Grupladıktan sonra bazen renk değişimi olabiliyor. Bunu önlemek için tekrardan şeklimizi seçip burada bulunan çok renkli kutucuğunu işaretlememiz gerekiyor. Bunu da kenara koyduktan sonra tekrardan bir tane kırmızı kutu alıyorum. Ve kutumun ölçülerini alt tarafını 30, yan tarafını 8, üst tarafında 0.5 olarak ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra yarıçapını 4, adımını da 20 olarak ayarlıyorum. Bu şekilde bir görünüm elde etmemiz gerekiyor. Ben buradan tekrardan rengini gri olarak seçiyorum ve bunu kopyalıyorum. Bu kısımdan klavyemde bulunan ok tuşlarından yardım alarak birazcık arada 3-4 birim mesafe olacak şekilde mesafemizi bırakıyorum. Ardından bir adet silindir daha alıyorum ve silindirimi 90 derece çevirmek istiyorum. Buradan tutuyorum ve 90 derece çeviriyorum. Çevirdikten sonra alt kısmını 10, yan kısmını 2 ve yüksekliğini de 2 olarak ayarladıktan sonra burada bütün özelliklerini son kısma getiriyorum. Tarafları 64 bevel 2.5 segmenti 10 olacak şekilde. Rengini de tekrardan griyi seçiyorum ve ilk olarak bu şeklimi grupluyorum. Ardından tekrardan bu üçünü seçtikten sonra hizalaya basıyorum. Hizalaya bastıktan sonra buradan ortasını ve birazcık yaklaşıp buradan da ortayı seçiyorum. Bu benim şu anda pervanemin bir parçası haline geldi. Daha sonra pervanemi buraya bırakıyorum. Birazcık yükselttikten sonra kopyalıyorum. Aynı şekilde karşı tarafa da koyuyorum. Bu şekilde şu anda videonun geri kalanını izlemek için arkadaşım Zülal Varol videonun geri kalanını size anlatacak. Drone'u tamamlayacak. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çubukları birleştirdikten sonra öncelikle bu kanatlarımızın açılarını ayarlayacağız.
Kanatları 22,5 derece ile döndüreceğiz. Şu şekilde. Diğer tarafı ters yönünde dönmesini istediğim için eksi 22,5 derece yazıyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında bunları yine döndüreceğim. Bunu yine 22,5 derece. Şu diğer kanadı da eksi 22,5 olarak döndürüyorum. Döndürdüm. Kanatlarımın açılarını verdim. Şimdi şu uzun çubuğumu bir kenara alıyorum. Bu çubuğumuzu yerleştireceğim. Hemen bunu kanatlarımı şöyle kanatlarımı gruplandırıyorum. Daha rahat hareket edebilmek için rengini çok renkli seçtim. Daha sonrasında kanatlarım ve çubuğumuzu hizalayacağım. Şu şekilde orta ve en üst. Pervane kanatları ve çubuğumuzu hizaladık. Şimdi duplicate yaptım. Ctrl D ya da silindirimizi bir daha kopyaladım. Şimdi diğer kanadımı hizalıyorum. Sol taraftan ortaladım, ortadakinden ortaladım ve en üst sağdan en pardon gruplamadığım için sorun çıktı. Kanatlarımı gruplamayı unutmuşum. Hemen gruplandırdım ve hizalıyorum bu ikisini. Çok rengini seçmeyi unutmuyoruz. Şimdi hizalıyorum. Sol taraftan ortaladım, ortadan ortaladım ve sağ taraftan en üstü seçtim. Şimdi şu iki silindiri bunları tekrar önce bir gruplandırıyorum. Artık işim kalmadı ayrı parçalarla. Gruplandırdım ve diğeri de düzelsin bekliyorum. Düzeldi. Bu ikisini hizalayacağım. Bu şekilde hizalamam yeterli. Şimdi çubuğumu aldım. Şimdi çubuğumla birlikte üçünü hizalayacağım. Şu şekilde. Yeterli.
İçeri aldık. Tamamdır. Şimdi bunların ayarladıktan sonra gövdeyi oturtmak için hepsini seçtim. Daha gruplandırmadım çünkü birazdan tekrar açılarını değiştireceğim. Bu şekilde duplicate butonuna bastım ve duplicate ettiğim çubuğu şu şekilde 90 derece döndürdüm. Şimdi 90 derece döndürdükten sonra bu açılarını ayarlayacağım. Bunları şu şekilde 67,5 derece döndürüyorum. 67,5 değil 90 derece döndürüyorum. Bunu da tekrar 90 derece döndürüyorum. Şöyle 90 derece ve son olarak da 90 derece döndürdük. Bunların tamamını seçiyorum, gruplandırıyorum. Gruplandırmam bittikten sonra da hepsini şu şekilde 45 derece döndürdüm. Eksi 45 size göre ben çubuğumu ok yönünde çevirdim. Çalışma düzlemime geri dönüyorum. Bu şekilde gövdesini yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Şimdi bu kısımda artık işim kalmadı. Ben artık ayakları yapmaya başlayacağım. Ayaklar için öncelikle de dilim şeklimi seçiyorum. Dilim şeklimi seçtikten sonra 90 derece döndüreceğiz. Şurada çalışma düzlemi yazısı var. Şu an ben o açıdan bakıyorum. Çalışma düzlemi yazısının oradan bakıyorum ve 90 derece sola doğru döndürdüm kutumu. Şimdi bu kutunun şu şekilde inceltiyorum ayağı için 6'ya getirdim. 6'ya getirdikten sonra aynısından bir tane daha duplicate ederek kopyalıyorum ve bunu kopyaladığım şeklini delik olarak işaretledim. Şimdi bu delik olarak işaretlediğimi biraz daha içeriye doğru yani dışarıya doğru getireceğim. Duplicate olarak işaretlemediğim iç kısımda kalacak. Ben bu şekilde ayağımı yapacağım. Şimdi bu ikisini gruplandırıyorum. Gruplandırdık. Bunun hemen rengini değiştirelim. Siyah yapalım.
Şimdi bu ayağımızı değiştireceğiz. Öncelikle şöyle karşıdan baktığımda şu şekilde 135 derece, 90 derece pardon 90 derece bir dönüş yapıyorum. Daha sonrasında yerdeki açıyla da 135 derece döndürüyorum. Bu şekilde artık ayağımla aynı hizaya görünecek. Şimdi şu şekilde duplicate ediyorum. Daha sonrasında ayağımı yani bu çubuğa döndürüyorum 90 derece. Bir daha duplicate ediyorum. Kendisi ayarlayacağız bunu. Önemli olan açısının dönmesi. Ve bir daha şu şekilde hizalamasını yapıyoruz. Yani bunu göz kararı yapıyoruz. Bu şekilde. Klavyedeki okların yardımıyla yerleştiriyoruz. Bunları yerleştirdik ayaklarımızı. Şimdi gövdemi yerden 5 santim yukarı kaldırdım. Daha sonrasında hepsini seçiyorum. Kenardaki gövdem hariç bunları gruplandırıyorum. Gruplandırdıktan sonra yerden gördüğünüz gibi eksi 7 derece, eksi 7 santim yukarıda bunu 0 santim yapıyoruz klavye yardımıyla. Bu şekilde artık yavaş yavaş oluşmaya başladı şeklimiz. Şimdi bu kırmızılık düzelirse gövdemizi artık yerleştireceğim ayaklarımıza. Düzeldi. Şimdi hizalıyorum. Ortada olması için sadece ve gövdemizi yukarıya kaldırdık. Yerden 11 santim yukarıda. Bunu biraz daha çıkarabiliriz istiyorsanız. Yerden 13 santime kadar. İstediğiniz gibi kaldırabilirsiniz. Ben şu an yerden 13 santim yukarıya kaldırdım. Ve hepsini gruplandırıyorum.
Benim drone'um bitti. Şimdi bir de bayrak ekleyeceğiz üstüne. Kırmızı kutumu aldım. Kırmızı kutumun boyutlarının alt kısmı 40, yan kısmı 20 olarak kalıyor. Kalınlığında çok çok ince olmasını istiyorum. O yüzden 0.1 yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında ay şekli için silindirimi alıyorum. İki tane silindir. Bunlardan biri şeffaf olacak delik özelliğinde. Bunun taraflarını sonuna getiriyorum. Diğerini de taraflarını sonuna getiriyorum. Daha pürüzsüz olması için. Şimdi bu şeffaf olanın bu normal turuncu renkli olacak ama şeffaf olanı 16'ya 16 boyutunda yapacağım. Bu şekilde uzunluğunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve yukarıdan bakıldığında turuncu silindirimin sanki ay şeklini aldığını görmüş olmam gerekiyor artık. Gruplandırıyoruz bu ikisini. Gruplandırdıktan sonra elde ettiğimiz ayın rengini beyaz yapıyorum ay şeklinin ve kalınlığını 0.5 yapıyorum. Bu da kalsın burada. Daha sonrasında da hazır yıldız şeklimiz var. Bunu aldım. Bunun rengini de beyaz yapıyorum. Yıldızın 13 yaklaşık 13'e 13 şeklini vereceğim. Kalınlığım yine ay şeklinde olduğu gibi 0.5. Daha sonrasında yıldızımızı ve ayımızı şöyle alalım. Yıldızımızın Türk bayrağı benzemesi için 22,5 derece, hatta evet 22,5 derece çevirdik. Şöyle bir yandan hizalamasını yapalım. Ortadan gerek yok. Daha hemen biraz daha küçültelim ayımızı. Gruplandırdıktan sonra çünkü boyutunda değişiklik oldu. Yıldızımızı biraz daha içeriye doğru alıyoruz.
Ve gruplandırıyoruz. Çok renkliyi seçtim. Şu an çok ince olduğu için uzaktan farklı görünebiliyor rengi ama yakınlaştırdığımızda anlaşılacaktır. 90 derece döndürüyorum bayrağımı. Ve drone'umla hizalayacağım. Ortaya getirdim. Ve bayrağımın da en üstte olmasını istiyorum. Ve kendim aşağıya indiriyorum. Yerden yüksekliğimiz 23,5 santim olacak. Bu şekilde en son bir daha gruplandırıyoruz. Ve şeklimiz oluştu. Drone modelimiz oluştu. Bundan sonra üstüne ekleyecek hiçbir şey kalmadı. Modelimiz bu şekilde.